Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. altı x sprey atarken o harfi çizen YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erangel'de yeni gelen Godzilla'da Georgopol bölgesine atladım. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. altı x ile sprey çekerken o harfini çizmenin bir sebebi var. Belki onu görürüm diye.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
M dört buldum, hem de iki tane. Adamlar da geliyordu da şöyle bir hızlı bir şekilde yine de kaskımızı kaskımız da üç seviyeymiş, güzel zırh. Aa. Seni şöyle Hamzacığım kusura bakma, oyun başı direkt öldürmüş bulunduk da. Oo, arkadaşı da geliyor. Lan ya şu reload'u tam bitirmeden basma olayından kafayı yiyeceğim. Ama ye artık, düş artık oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya, bu vurup vurup yem yiyip yiyip şey yapma lan. İki kişi hemen oyun başı harcadık ama daha vardır diye düşün. Gördüm seni. Ar ya bot bir saniye. Bot bir saniye, şunu öldüreyim. Ya ne he he sık sık he. E Allah'ım ya Rabbim, şu botla uğraştığım kadar yemin ediyorum kendimle uğraşsaydım şu anda David Beckham gibiydim ya. Bir Beckham'a zaten öyleyim ama. <laughs>
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri.
Sesler var ileride, oraya doğru böyle götüm götüm ilerleyeceğim arkadaşlar. Bak arkadan da sıkıyorlar. Oğlum inşallah kilimi çalmamıştır birisi. Öyle bir şey hissettim ama. Botun kilini mi çalıyorlar? Allah sizi kahretmesin. Arkadaşlar bana demeyin bot öldürüyorsun falan. Bakın öldüremiyorum bile. Botu bile öldüremiyorum. Neredesin? Hanisin? Kolay değil öyle benim. Lan. Eee, bu da botmuş. Bot botu gurbette. Aa, gördüm seni delikanlı. Bak öyle damlarda falan dolaşmayı kesin. Zaten vuramam ben, sıkıntı yok, dolaş sen devam et öyle. Allah kahretmesin ya, M dört yüzün de böyle eklentisiz hali hiç çekilmiyor biliyor musun? Bir de scope da yoktu, o yüzden öyle bir aksaklık oldu ama hallederiz abi. Hadi çıkart göster. Alçak push pu. Bak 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 ne güzel sıkıyorsun sen öyle delikanlı. He. Öyle çıkayım oradan tarayayım marayım. Hadi bak hadi. Tipe bak tipe bak. Bak bir daha buraya. Bak tık tık bak. Tık tık Necmi derler benim or bizim orada bana. Heh, benim orada. Düşünsene bütün mahalleyi sahiplenmişim. Benim mahallem. Benim mahallem yukarı. Canım istiyor her gece. Arkadaşlar Georgopol'dan daha fazla kimse çıkmadı. Direkt böyle Rozhok Tepesi'ne doğru gitmek istiyorum derken yolda birileriyle karşılaştık. Bunlar üç kişi birbirlerine... Yo, birbirlerine de sıkmıyorlar. Kime sıkıyorsunuz lan siz? Dur önce şunu bir alalım da. Öyle ortalıkta böyle Leyla gibi etrafa bakarsan gelirler götünden vururlar, haberin olmaz seni. İki tane arkadaşı vardı, köprünün altına doğru atladılar. Ne yapacaksınız? Beni o şekilde tahrik edip sizi öldürmememi mi sağlayacaksınız? Köprü altı can can sana gördüm seni bebeğim. Oo çok güzel headshot vardı ama düş. Bir canım var biliyorum. Bir canlı oldu. Selamlar. Öyle önümde adam kaldırma falan. Bu üç kill yazdığı ne o? üç kill'de bir mi yazıyor yoksa öldürdüğüm adamın üç kill'i ve üzeri varken mi onu yazıyor? Tam onu anlamadım ama umurumda değil. üçmüş beşmiş hepsini vurup öldüreceğim bugün. Ya bu Godzilla'daki en büyük sıkıntı arkadaşlar, adam bulması biraz zor. Umarım yeterince kill alabiliriz ya. Aa, ne güzel koşuyorsun sen öyle bak. Bak hop fake. Anan.
Ee, bunlar birkaç kişi. Bunlar birkaç kişi arkadaşlar. Adam benim yaptığım fake'e bir fake daha atarak birbirimizi fakeledik. E, fake hesaba düşmüş dayı gibiyim şu anda. İnşallah paramı falan da almazlar. Hafif bandaj falan basalım. Maksat hani canımız bir tık da. Oo, bunlar başkalarıyla çatışıyor. Arkadaşlar arkada çatışıyor, sen azmi olarak. Biz de azmi arkadaşlarımızı yalnız... Dur, öyle olmaz lan. Arkadaşlarımız bizi azmi yalnız bıraktı. Ha? Ananı avradını. Gözünün önündeki kili aldı lan ben boş yapacağım diye. Şerefsiz herif. Evde misin sen? Sanki öyle bir ses aldım ama bir bomba atalım abi şuna doğru. Lan yine boş yapacağız diye kill kaçırdık ya. Çatıda mı bu? Çık lan. Hey! Var mı öyle milleti arkadan? Abi tam elime bombayı çekeceğim anda çıkıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz bak. He, bana sıkana bana. Ay ben senin. Bununla biraz oynayalım dur. Eğlenelim vallahi dur. İşte bomba bomba korkutacağım bunu biraz. Ya direkt öldürmek keyifsiz oluyor. Zaten adam bulamıyorum. Bulduğum adam da hemen ölüyor lan. Birazcık eğlenelim. Çık çık. Adamı koşuyor ona sprey atıyorum. Koşuyor ona pas atan De Bruyne gibi. Ama işte baş. Bir bomba daha şöyle. Bak bu bomba çok güzel gitti. Hadi lan. Oğlum ne yapıyorsun sen orada? Ben anlamadım ki abi. Hayır arkası içelim. Adamın göstermeye niyeti yok arkadaşlar. Sonra basacağım. Aa gördüm seni. Lan. Sen ne değişik adamsın. Ben burada bir saattir seni tarıyorum. Hiç umurunda değil. Gitti loot yapıyor orada. Benim için sıkıntı yok bro. Ben okeyim bu duruma. Anan. Arkamdan sıkanlar varmış. Toki tarafında gördüm. En az iki. Çok güzel sıkıyorsun. Smoke falan öyle işlemez. Soldan da sıkan var sanki. Tamam ha bak direkt bu dozlama girerim. Oğlum geldim. Nereye bakıyorsunuz siz? Allah'ım bunlar çok enteresan tiplermiş. Hakikaten çok enteresan tiplersiniz. Ben dibinize kadar girdim. Arkamdan sıkıyordunuz. Yanınıza gelince konuşamıyorsunuz. Ben böyle birkaç tane daha adam tanıyorum. Arkamızdan konuşan ama yüzümüze gelince susan. Bunlar kime sıkıyordu? Seni de gördüm. Seni şöyle oy ne güzel indin sen öyle. Bir kişi daha var. Seni de indirebilir miyiz? Güzel vuruyor. Tamam sakin abi. Bir canımızı basalım. Acele etmeyelim. Yavaş yavaş öldürürüz bunu da. Bak hala bana bakıyor. Lan sen nereye cesaretini yedin? Bak şimdi tık tık Erdem'i bak sana bir daha tanışacağım bak. Tık tık. Oğlum yesene artık. Güzel yedin. İkinci güzel. Risk aldım. Öyle de bilirdik ama ya risk almayacaksak niye yaşıyoruz oğlum bu hayatta lan? Godzilla niye böğürüyorsun abicim? Çoluk çocuk var ya. Bunlardan bir tanesinde K doksan sekiz vardı diyecektim ki bulduk arkadaşlar. Karı bulmamız güzel oldu. İnanın hasretiyle yanıyor. Şu karşıdaki adama da, da bakar devam ederim abi. Arkadaşlar şöyle bir airdrop gördüm ama bunu almışlar sanırım. Adamların çöpünü alacak vaziyete geldim. Yazıklar olsun gerçekten, bu nasıl bir hayat. Aa, sağ tarafa birisini gördüm arkadaşlar.
Şeye mi gitti lan bu? Oha. Ya sen örümcekleri mi öldüreceksin sen? Ya sen örümcek korktun mu? <laughs> Oy yazık lan. Öldüreyim de örümcekler kini almasın. Bu örümceklere bulaşmayacaksın dayı. Yürü git. Bak hiç gerek yok. Boşuna mermi yakıyorsun. Verdiğin mermiyi geri olsun. Ben bir bok anlamadım ki bu işten. İnsan bir A V M M A V M atar bari değsin bu verdiğim mücadele. Ama hiç yok, görmedim. beş dakikadır şu loot'u almaya çalışıyorum. Yukarıda sandım. Yukarıda durdum. Oralara Esat kesinlikle koyma. Rezalet bir durumdaydım çünkü. Ee, direkt şuradan avuk alamıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Groza kızıyor. Evet. Lan ben bu airdrop'u aldım mı? Aldım galiba. Araba. Lan. Oğlum. Erzurumlu kral mı? Lan memleketlim. Lan tanıdılar. Lan memleketlilerim gelmiş. Mikrofonu da açtım. Alo. Sesim geliyor mu? Oğlum yine bu kulaklığın şeyine mi geçti? Abi. Sıkıntılı diyorum, benim sesim gelmiyor mu? Alo. Lan sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim gitmiyor.
Erdem abi sen misin? Erdem abi, Erdem abi.
Lan benim de gelmiyor sesim. Bozuk bozuk bu anasını sattım.
Arda Erdem abi sen sen.
Diğer bilgisayarda ses.
Aha Erdem abi, Erdem abi. Vur abi.
Şöyle şöyle size bir selam çakayım.
Ah.
Kendinize çok iyi bakın kardeşlerim. Erzurumlu kral. Öpüyorum seni. Memleketime çok selam söyle. Görüşürüz. Kaslı Bey görüşürüz. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Adamsın Erdem abi.
Siz de adamsınız. Canınızı yerim lan sizin. Güzel abi, A V M'miz de oldu mis. İki kişi kalmış lan oyunda bu arada. Ben ona hiç dikkat etmedim. Yazık oldu abi. Tamam. Şöyle alana doğru gidelim. Şu mikrofonu da kapatayım abi. Zaten çalış. Abi bak yine ölüyordum. Arkadaşlar niye konuşmak istemiyorum? Niye uğraşmak istemiyorum bu mevzularla görüyorsunuz. Zaten bozuk. Sıkma yavrum. Ölüyordum az daha ya. Bıktık ya. Şöyle konumuzu alalım abi şurada. Sen bana geleceksin dayı. Biliyorum. Lan. Bak bak bak. Bana mı puşladı bu? Gel lan bir daha bu tarafa doğru. Delikanlıysan. Oğlum adam hakikaten delikanlıymış. Ben de enerjiye oturdum. Yedin çok güzel. Abi ya. Oğlum bu ne kıvrak adamsın sen. Adam resmen geldi yanımda drift attı gitti lan. Tamam sıkıntı yok. A V M ile beynini alırım. Göstermeyecek tabi bu, tamam. Biz de bari boostumuzu basalım abi. Ben geleceğini hiç düşünme. Lan. Oğlum. Nereden yiyorum oğlum? Oğlum o beni nasıl görebildi? What? Dur bakalım. Bak ikidir bana şekil yapıyorsun. Seni aklını alırım bak. Bak senin aklını alırım, bana bir daha şekil. Dur lan öyle. Pat! Kendine çok iyi bak. Azem. Azem tutem ben seni. Şekere katem ben seni. Akşama bab. Ya ananı avradını ama her seferinde de böyle ölünmez ya. Ben bu map'te win alacağım abi. Bu map'te win alacağım. Arkadaşlar şu anda direkt bu Apex binasına doğru geldim. Arkamdan sıkmaya başladılar. Oğlum. Ya George Bull'da adam yoktu arkadaşlar. Büyük ihtimalle orayı şey yapmaya yani tatsız bir başlangıçtı. Buradan devam edelim. İnşallah o devamı güzel olur bu oyunun. Önümdeler. Gördüm bunları. En az iki gibi gördüm ama evet. Seni şöyle bir aşağı doğru. A ama düş. Ha? Oo, son anda diyeceksin. Sen bunun savunucusu musun lan?
Adam ne dostluklar var be. Direkt göğsünü böyle siper etti. Göğsünü, göğsü güzelmiş. Göğsü güzel kişilere buradan. Var mı başka sizden? Direkt öldür abi. Bak yine üç kişiye çıktı. Neye göre çıkıyor anlamadım. Ne var sizde? Lan. Kardeşim öyle bir anda geliyorsun, niye haber vermiyorsun ya? Bilseydik sana sofra hazırlardık. M dördümüzü daha alalım. beş elli altımız daha fazla A K'den. A K'den değil, yedi altmış ikiden. Hızlıca adam aramaya devam abi. Adam bulamıyorum ya. Hele şu tipe bak, sıfata bak. Puh! Kardeş King Kong nerede? Bu ibne tek başına dolanıyor koca map'te ya. Hani P U B G Mobile Kong? Önümde biri sıktı ama gördüm seni. Bak gel buraya, gel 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 gel. Hop. Headshot çok güzel yedin. He, hadi, hadi lan. Lan hasar şeysi çıkmadı ama öldü. Benim için önemli olan ölmesiydi arkadaşlar. Umurumda değil. Gördüğümü vurup geçmek istiyorum hızlı bir şekilde. Godzilla abi yanında ben dolaşacağım abi. Bana bir şey yapma olur mu? Hoşçakal. Önüme airdrop düşüyor arkadaşlar. Direkt airdrop'a gideceğim. İnşallah adam artık oraya gelir. Hadi. Gelin ne olur gelin. Apex'in yanındayım bak hemen. Dur lan artık ne git. Aha. Buggy. Allah. Oğlum korktum aynı anda. Bir yandan Godzilla kükrüyor. Bir yandan adam geliyor. Altıma sıçtım ya. Al şu A V M'yi al. Ne oluyor? Böğürüyor möğürüyor. Hala dolaşıyor etrafta. Ben seni yakalayacağım birader. Ben sana söyleyeyim bak. Godzilla abi bir adam var da burada, gördün mü abi? Dediğim anda geldi geldi geldi. Erdem adamın ağzına şimdi mermileri verdi verdi verdi. He. Hakreymiş. Buna bir şey bulamadım. <laughs> Onu siz yorumlarda bulursanız yaparsınız arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayan varsa hala gerçekten bir şey söylemiyorum ben. Sen Sen nereye gidiyorsun lan? Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Zaten Godzilla'nın gözü üzerinde birazdan üstüme diye böyle üfleyecek. Aha gelen var. Bak benim arabamın aynısından. Ben bu konuda çok hassasım. Benim arabamdan görünce hem hoşuma gider hem canım sıkılır. O yüzden size güzel bir vuruş yapmam lazım. Bak bak aldı mı beynine? Oh ne güzel yedin sen öyle. Ay yazık lan. Kim bilir nereleri, dereleri, tepeleri aşıp geldiler. Ben de boğuldular işte. Elinize sağlık. Güzel yediniz lan. İki, yo. Aa biri bot biri değil. Bak bak botla dalga geçiyorsun he. Geldi. Botların savunucusu. Botları koruyan adam. Botların hakkını yedirmeyen adam. Az daha ben ölüyordum botlar için. <laughs> Neyse killini almış olduk da. İbne utanmıyor musun botu çocuğu köşeye sıkıştırıp da. Seni bundan dolayı şu yeni elmasla öldüreceğim bak. Şöyle bak. Çok güzel yanıyorsun bununla, biliyor musun? Ye bir tane hadi. Oğlum nasıl yemez? Tamam şun, şundan öldü. Şunu öldü. Bak bir daha yere yatıyor. Allah'ın belası seni. Bak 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 ölüşe bak. Pat! <laughs> Ne güzel zıpladı havaya. Yanıyorsun. Melih. Melih yanıyorsun Melih. Ee, ee. Var mıymış öyle botlar sıkıştırmak köşeye? İbn. Aa gördüm. Nereye gidiyorsun birader? Gel bir de bize ver. Hop beynini alırım senin. İsmi bot ama bu bot değil arkadaşlar ha. Bakışı gördünüz mü bana böyle göz kırptı, beni tahşir etmeye çalıştı ama yemezler ha evladım, yemezler. Nerede? Arkadaşım mı o senin gelen? Arkadan başka sıkıyor. Ne oluyor şu an, yine ortalık karıştı bir anda. Kim sıkıyordu lan bana? Nereden sıkıyorsun? Hey!
Bir saniye abi, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak ben üçtür böyle ölümden dönüyorum. Beni hasta etmeyin. Yemin ediyorum var ya, aklınızı alırım. Adrenalini bas. Adrenalin ihtiyacım var şu anda. Götümden soluyorum ha. Seni bir görebilirsem halledeceğim. Sadece bana bir görüş ver. Bak buradayım. Hadi. Buradayım, göster. Oo, koşuyorsun oraya doğru. <laughs> Koşu. Oğlum. Oğlum bu neyle sıkıyor? Tamam miniyle sıkıyor, onu anladım da benim minim böyle değil yani. Et, bu kadar etkili <laughs> değildi benim minim. Bir daha gösterirsem bu sefer M dört de senin beynini alacağım ama. Bak bu hala hala sıkıyorsun. Oy ne güzel yedin eşyatı. Geliyorum sana ha. Bu sefer pushluyorum. Hazır mısın buna? Bak hem de arabayla şekilli giriş yapacağım. Hazır ol. Hala bana mini deniyor ya. Bak bu vuruşu, bu ölüşü sana takdim etmek isterim. Geldim ya. D P'yi alacağım. Adamı şey yapacağım. Şerefsiz seni. Bootcamp'miş. Sen botcamp'sin. Anladın mı? Ne güzel ya. D P'yi alam, tarayam. Adamı öldüren win alam. Oh! Yine bir airdrop, yine ben. Yine kalsa. Oğlum artık avgu verme ya. Aldım artık. Bu sefer de almasaydım. Groza inşallah bu sahneleri izlemiyordur. Kızım seni çok seviyorum. altı x üçte çektim bu arada farkındaysanız. Arkadaşlar on dakikadır adam bulamıyorum. Alan bitti, oyun bitti. Sadece airdrop bulabiliyorum. Airdrop'u bulduğum kadar adam bulmuş olsaydım şimdiye çok daha mutlu bir adamdım ben. kırk tane A V M mermim var. Nereme sokacaksam? Aha gördüm seni. Vallahi Allah'ım sana şükürler olsun bir adam. Her yere sıkasım var. Dağa taşa sıkasım var ya. Dur bunu A V M ile öldürek bari. A V M'yi aldığımızda değsin. Bak bir kişi daha alanı öldü. Oğlum hemen ölüyorsunuz. Bunu vurmasam mı ya? Ha, ay elim kaydı ya. Ha, ha. Oğlum çok basit oldu. Bir de on yedinci kili böyle almak yani. O ne lan? Zıplaya zıplaya geliyor. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar niye böyle oldu iki oyundur? Yayında bile değilim, video çekiyorum yine ghostluyorlar. Dur bakayım ses verecek mi? Ben zaten konuşamıyorum. O ses verirse yine deneyeceğim konuşmayı ama atıyor şeyleri. O Groza'ya attı. Canlı yerim. Groza aldım seni bebeğim. Merak etme, abin getirdi sana loot. Sağ ol kanka, vallahi hayatımı kurtardın. Canımsın sen. Ama ses vermiyor. Herhalde onun da mikrofonu yok benim gibi. Kardeşim teşekkür ederim. Sana hangisini atsam yine şöyle bir saygı. Eyvallah. Eyvallah birader. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Seni aa öpücük de attı. Madem öyle seni Groza ile öldüreyim de sana bir saygımı göstermiş olayım Cinar'cığım. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Evet yani arkadaşlar iki oyunun totaline bakarsak güzeldi ama yani win almış olduk. Oyunlar çok boş geçiyor bu map'te. Bilmiyorum bundan sonra buradan mı devam edelim yoksa normal Erangel mi oynayalım? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.